Böyle kurtarıyordum valla. Basmayayım böyle tutayım mı?
Pancar, pancar. Pancar. Pancar var. Zabıta geliyor mu arkadaşlar? Zopa yemeyek ha. Ekmek parası çıkaracak. Çocuklara harçlık yok, okul harçlığı. Kömür alıcık. Pancar. Zabıta yok değil mi? Pancar, pancar, pancar. Taze pancar. Taze pancar. Pancar.
Zabıta geliyor ya Ahmet.
Pancar. Pancar, taze pancar.
Zabıta, z- zabıta geliyor.
Zabıta gelince zabıta kapat emmi. Zabıta görmesin. Zopa yerik. Zopa yerik. Zabıta görmesin. Pancar.
Bir dakika oldu yeter.
Pancar.